Arkadaşlar selam. Bu hafta size tarım sayımını anlatacağız. Tarım sayımı aslında Temmuz ayından beri yapılıyor. Temmuz iki bin yirmi beşten beri yapılıyor genel tarım sayımı ve çiftçilerimizin birçoğu buna anlam veremiyor. Şimdi tarım sayımının neden yapıldığı ve bize ne gibi faydaları olacağı ile ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Hem izleyen çiftçilerimiz ne olduğunu daha iyi anlasın, hem de bizim gibi izleyen genç kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız aile büyüklerine, çiftçi yakınlarına veya oturduğu kahvelerde bununla ilgili soru aldıkları yerlerde bunu daha iyi anlatsın ve aslında bu genel tarım sayımının eksiksiz tamamlanması için bir faydası olsun, çorbada tuzu olsun istedik. Genel tarım sayımı nedir? Genel tarım sayımı her çiftçinin ne kadar hayvanı, ne kadar makine ekipmanı, ne kadar arazisi var, bu arazilerde ne ekiyor, ektiğinden ne aldı, ne alıyor, ortalama verimi ne gibi net verilerin toplandığı bir sayım. Bu sayım resmi gazetede zaten, e, aslında amaçlarıyla beraber yayınlandı. Şimdi resmi gazetenin görüntüsü de gelir ekrana. E, resmi gazeteyi de açıp okumanızı isterim. E, aşağıya linkini bırakırız. Bu sayımın yapılma amacı dediğim gibi, e, ne kadar makine varlığımız, arazi varlığımız, meyve varlığımız, işte bağ, bahçe, ekipman, hayvan, küçükbaş, büyükbaş, kanatlı gibi net tarım verilerinin toplandığı ve Türkiye'nin net tarım varlığını öğrenmek, saptamak için yapılan bir sayım. Bu sayım sonucunda elde edilen veriler bölgesel, il, ilçe bazında, bölge bazında, e, değerlendirilerek hangi bölgeye ne kadar bir yardım, hangi konularda destek, hangi konularda daha az destek verilmesiyle ilgili veya kredi olanaklarında, tarım kredinin ayarladığı gübre olanakları, işte tohum olanaklarında hangi bölgeye, hangi ile, hangi ilçeye, hangi köy ve çevresine ne tohumu vermeliyiz, ne gübresi vermeliyiz veya burada şu kadarlık bir beş yüz dekarlık bir arazi var toplamda, çok küçük bir rakam bu arada, örnek veriyorum. beş yüz dekarlık bir arazi var. İşte burada, e, çiftçinin şu kadar krediye ihtiyacı olur diyerek bir planlama, e, yapmak için yapılıyor aslında. Bildiğiniz üzere geçen senelerde de, e, belli bölgelerde belli ürünlerin ekimine destek verileceğini, belli ürünlerden ekerseniz de herhangi bir destek alamayacağınız açıklanmış ve gene resmi gazetede yayınlanmıştı. Tarım Bakanlığı bununla ilgili bir çalışma yapmıştı. Bu genel tarım sayımının ardından alınacak, e, destek politikaları, yani çıkartılacak destek politikaları da tamamen bu uygulamayı destekleyecek tarzda düşünebilirsiniz. E, bu bölgede buğday eken bir çiftçinin alabileceği destek ne kadar?
E, ne kadar bir buğday ekimi var, e, biz buraya ne kadar bir bütçe ayıralım derken tamamen planlama için yapılan bir sayım. Tabii bununla beraber güvenilir gıda stratejileri için de bir veri kaynağı olacak. Genel tarım sayımı nasıl yapılıyor? Arkadaşlar, il ilçe müdürlüklerinin köylere yakın veya küme şeklinde köyler varsa bir köye gönderdiği tarım ilçe personelleri tarafından e, çiftçiler giderek orada e, onların eşliğinde form doldurarak onlar size yardımcı oluyor. Gerekli bilgileri alıyor veya teknolojiyle aranız iyiyse e, internet üzerinden, e-devlet üzerinden de bu formu doldurabiliyorsunuz. Formda genellikle işte haneniz, kaç kişisiniz, kaç dekar araziniz var, kaç hayvanınız var, bu hayvanların cinsleri ne, büyük baş mı, küçük baş mı, kanatlı mı, seranız var mı, seracılık yapıyor musunuz, e, zeytinliğiniz varsa kaç ağaç zeytininiz var, ortalama veriminiz ne, işte traktörünüz var mı, kaç traktörünüz var, kaç römorkunuz var, işte kaç mivzeriniz var gibi detayları size soruyor. Tarım ilçe müdürlüklerine giderek yaptırdığınız sayımla internet üzerinden doldurduğunuz form birebir aynı. Birazcık bizim çiftçi kesimimizin yaşı büyük olduğu için teknolojiye elverişli olmayabilir diye aslında personel görevlendirmeleri çok yerinde ve güzel bir davranış. Bununla beraber de aslında bu sayımın ne kadar önemli olduğu ve eksiksiz doldurulması gerektiğini anlıyoruz. Tabii bu sayımda vermiş olduğunuz bilgiler beş bin dört yüz yirmi dokuz sayılı kanun gereği tamamen gizlilik esasındadır. Bu bilgiler hiçbir şekilde üçüncül firmalara, üçüncül kişilere, üçüncül kurum ve kuruluşlarla paylaşılmayacaktır. Tamamen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istatistik verileri olarak saklanacaktır ve devletimizin ihtiyaç duyduğu alanlarda bu sayımdaki verilerden yararlanılacaktır. Tabii şimdi bizim bu kanaldaki amacımız tarımın yarınına gençleri e, entegre etmek ama tarımın yarınını şekillendirmeye de yardımcı olmak ve bu genel tarım sayımı aslında tarımın yarınına bir yatırım. Doğru politikalar, doğru desteklemeler sayesinde hem imkanları boşa kullanmamış oluyoruz, hem ihtiyaç olan alana ihtiyacı kadar vererek israfı önlüyoruz. Tabii burada verilmeyenin ne israfı olabilir diyebilirsiniz arkadaşlar ama e, buraya ayrılan bütçe başka kanallara ayrılarak e, oradaki eksiklikler de tamamlanabilir. Biliyorsunuz ki devlet bir bütün ve birden çok ihtiyacı var. O yüzden her şeyin optimum şekilde kullanılması gerekiyor. Lütfen e, tarım sayımına katılın. Verdiğiniz bilgiler doğru olsun. Çiftçi kesimimizin şöyle bir şey var. Biz bunu tez araştırmalarımızda, tez anketlerimizde de gördük. E, elindeki varlığı vermekten çekiniyor. Elindeki varlığı bildirmekten çekiniyor. E, bunun e, çeşitli sebepleri olabilir tabii. Ama bu böyle yapmayın. Lütfen elinizdeki tam olarak ne olduğunu söyleyin. Bu kayıtlara geçsin. Doğru bir politika yönetilsin. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bunlar. Genel tarım sayımını size anlatmış olduk.
Bir zeytin bahçesindeyim. Kendi zeytin bahçemdeyim aslında. Daha burayı hasat edemedik. Zeytinle ilgili de bir bilgi vereyim. Aslında dün izlediğim bir e, televizyon programındaki bilgiye sinirlendiğim için şu an bunu söyleyeceğim. Videoyla çok alakası yok ama arkadaşlar zeytinin bir sene var senesi, bir sene yok senesi dememizin sebebi zeytin ağacı biyolojik dönüşümünü tam tamına iki yılda tamamlıyor. O yüzden bir yıl tam verim verdiğinde biyolojik dönüşümünün tamamlandığı sene o sene oluyor ve meyvesi fazla olduğu için biz var senesi diyoruz. Diğer yılda ağaç kendini tamamlamak istediği için, e, gelişimini sürdürdüğü için, meyve hazırladığı için az meyve veriyor ve biz bunu yok yılı diyoruz. Yani aslında bunu e, havaya, kuraklığa, işte ne bileyim e, fazla sıcağa, fazla soğuğa, dona, mona bağlamak çok doğru değil. Evet, bu tabii ki de verimi etkileyen bir şey ama bu var ve yok senesini oluşturan şey değil. Zeytinin var ve yok senesini oluşturan şey zeytinin biyolojik dönüşümüdür. İki yıl sürer. Teşekkür ediyorum. Bu bilgiyi de verdim. Beni de dinlediniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, lütfen yorum yapın. Videolarımızı beğenin. Bize destek, bize motive olun ki biz size daha değişik, daha güzel içerikler üretelim. İnşallah bu sezon daha sahadan içeriklerle sizinle beraber olacağız. Gördüğünüz gibi yani şu videoyu bile sahada çekmek istedim. Çünkü bu yeşilin güzelliği ayrı, bu manzaranın güzelliği ayrı.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ee, sizleri bunlarla buluşturmak istiyoruz. Teşekkürler. Görüşürüz.